Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Metehan.
Ben Emir.
Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu video birazcık geç kaldı. Çünkü artık bizim Emir'le yazılı haftamız başladı. Yoğun bir döneme, maratona başladık ya. Ne güzel yani, yazın açsaymışım kanalı keşke. Tam okul başladı, kanal açtım anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bugün artık
Eşleşme bularak.
eşleşme bulla yani klan savaş ne?
Ya normal.
Yani başka adamlara saldırı yapacağım. Supercell'in şeylerine değil. Bu daha iyi olacak. Önce paramı harcayacağım tabii ki. Para yiyeceğiz önce. Şunu bir kaldıralım. Lan iptal deme, hayır. Arkadaşlar bu arada bir arkadaş kanalımı reklamını yaptı. Reklam imzaladım. İmzaladım demeyeyim, zaten daha büyük birisi değilim, şey gibi konuşuyorum. Yani iki haftada parasını vermeyeceğim. Mordecai'yle anlaştım. Mordecai diye bir sayfa. Ben de onun reklamını yapacağım. Artı ona bir miktar ücret veriyorum. Ee, ondan sözleşme imzaladık. Reklamımı yapıyor. Çoğu kişi zaten ilk denemede yani bayağı gel, gelen, bayağı değil de yani bir iki kişi vardır. Mordecai yüz yetmiş beğenili arkadaşlar. Siz de ona beğeni, beğenirseniz sevinirim. Facebook sayfası o. Çok günlük üç dört caps paylaşıyor zaten. O da arkadaşım. yirmi beş taş buldu anasını satayım. Konuşsana lan yorumcu.
Ne yapayım oğlum?
O zamana kadar da şunlara yetek lan. Önce dev abi. Dev yoksa olmuyor yani.
Az daha devet lan. İşine yarıyor.
Okçu da çok yarıyor yani, açık konuşayım mı?
Bir tane, bir tane daha devet. İki tane var.
Oğlum.
İki tane asker atsan tam. İki tane goblin.
Arkadaşlar bu arada Viva Video Pro'yu indirebilirim yani istek gelirse. Şu an kanal zaten küçük olduğu için yani ben de Sayın Enes abimiz gibi büyürsem yani ben de bir Viva Video koyarım. Şu an büyük değilim, onun için zaten fazla izleyen yok.
Live Tour'a çok büyük ilgi geldi. Ömer Killer iki bin diye bir çocuk da sekiz bol pool çekmemizi istedi. Onu da bundan bir sonraki veya iki üç sonraki videoda görebilirsiniz. Bugün hafta sonum yok lan. Bugün salı. Bugün boştum. Yani yazılı haftasına girdik. Onun için bayağı video çekemiyoruz. Onun için üç dört gündür. Neyse. Parayı da harcayalım. Sonra cukka cukka yani.
İksir şeylerini yükselt altın harcayalım.
Evet arkadaşlar. İstek mi?
Yok, istek atabiliyorum asker isteği.
Birlik istek mi?
Gönder. Oha lidersin, kaç kişi var?
Yardımcı lider de değilim.
Klanda tek kişisin oğlum, niye istek attın? Deli. Klana az adam al bari lan.
Nasıl anlıyor lan?
Şöyle. Klan arayan gelsin ya.
Klan ismini değiştirebiliyor mu?
Yok. Yardımcı liderlik yap. Tamam. Bir dakika, herkese açık mı klan şeyi? Yok. Ee, klan değil. Herkes katılabilir, tamam.
Tamam. Ya Muhammed. Aa, duvar, duvar yükseltek. Sırayla yükselt olmuyor mu lan? beş bin istiyor ya. Topu yükselteceğim abi. Üf, ver ya. Şu para hızlı harcansın da.
Savaşa ne zaman geçeceğiz savaşa?
Parayı harcamam lazım oğlum. Kazandığım para bir işe yaramaz.
Şu taşları harca o zaman ya. Fazla altın harcarız.
Vallahi veriyorum paramı ama abla. Neyse ya, yeter bence bu kadar.
Oğlum bir, şu topu da bari yükseltsene, bir şey daha yükselt.
Bunları mı yükseltsem?
Onlar iksir de. Dur bir tane daha duvar yükselt bari de. Topu da şey yapsın.
Dur yanındakini yapayım, yok.
Evet arkadaşlar, bir de bir, bir tane bir iki tane de ekstra harcasak ya.
Onun iksir zaten az. Bence. Biraz para kasalım da iksir depolarını yükseltelim.
Tamam. Tamam.
Hadi savaşa.
Evet arkadaşlar, bu sefer kulağımda kimse yok ki, nasıl oynayacağız?
On, ona gerek yok zaten. Saldıra basınca eşleşme bula bas.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kullanın olmasına gerek yok.
Bir bismillah.
Tamam tamam. Çök hemen.
Oha, duvar yok.
Dynamite var.
Malız ya, yemin ederim malız ya.
Oğlum asker,
Ya yemin ederim malız ya.
askerlerin hepsini atmana değdi mi?
Ya abi teslim mi olsam ya? Hiçbir işime yaramadı. Ya olamaz ya.
Kupa alıyoruz.
İleri geçecektik.
Kupa alıyoruz. Kupa alıyoruz. otuz iki kupa. Abi askerlerin hepsini verdiğimde değmedi ya.
Ya hayır. Olamaz ya. Vallahi
Bir tane daha saldırı yapacağız bu videoda.
hayır. Olmaz.
Oğlum bir şey olmaz ya.
Hayır. Parantez içinde arkadaşlar mallık yazacağım bu sefer. Mallık mı? Yok lan. Ayıp olur.
Aptal delilik.
Delilik yazacağım, delilik. Arkadaşlar ondan sonraki videoda gülmeme challenge de yapabiliriz. Başka bir şey de yapabiliriz yani.
<laughs> Belli değil arkadaşlar.
Ya o, o belli değil.
Gülmeme challenge'ını şimdiden Metehan kazandı. Çünkü ben her şeye gülüyorum arkadaşlar.
Gülmeme challenge olur. Gülmeme loud challenge olur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Gülmeme challenge yapmayalım.
Delilik bu sefer parantez içinde. Kendinize iyi bakın. sekiz bol bol yapar mıyız bilmiyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.